Değerli kardeşlerim, amellerimiz pazartesi ve perşembe günleri Allah Teala'ya arz olunuyor. Allah Teala iki kimseyi bağışlamıyor. Onlardan biri Allah'a ortak koşan kişi. Eğer bir kimse Allah'a ortak koşarak ölecek olursa Allah Teala o kimseyi bağışlamıyor. Diğeri ise küs olanlar, kardeşiyle küs olanları da bağışlamıyor ve meleklere şöyle diyor: Utruku hâzeyni hatta yastaliha. Şu iki kişi barışıncaya kadar erteleyin. Yani bu küslerin barışması, efendim bir Müslümanın diğer bir Müslümanla 3 günden fazla küs durması helal değildir buyuruyor hadis-i şerifte aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Peki nasıl barışacaklar? Bunların mesela yolları var. Bir kardeşimiz aracı olabilir. Efendim aralarını düzeltmek için bu işten anlayan biri. Yine karşılaştıklarında selam vermek. Selam verdiği zaman aradaki o buzlar erir. Efendim yumuşar. Tebessüm ederek selamun aleyküm dediği zaman karşıdaki kimse de ve aleyküm selam diyerek ne yaparlar? O aradaki küslüklerin bitmesine vesile olmuş olurlar. İşte bizler de pazartesi ve perşembe günleri Allah Teala'ya amellerimiz arz olunup bağışlanmak istiyorsak Müslüman kardeşlerimizle kesinlikle küstürmeyelim. Rabbim bütün Müslüman kardeşlerimizi sevmemizi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.